İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese merhabalar. A101'deki fırsat ürünlerimize güncel olarak bir bakalım. C-Color'dan arkadaşlar saç boyası güzel bir indirimde. İstediğiniz renkler mevcuttur. 125 liradan 85 liraya düşüyor. Tuvalet kağıdı ve havlu kağıtta da indirim var arkadaşlar. Tuvalet kağıdı 169 lira, havlu kağıt 109 lira. Konsantre yumuşatıcı ABC'de arkadaşlar güzel bir A101 hadi ile nakit 25 lira indirim var. Fiyatı ise 109 lira, 25 lirayı düşüyoruz ve güzel bir fiyata geliyor. Çocuklar için matara çeşitlerine geliyoruz. Kız ve erkek çocuklarının kullanabileceği çok güzel mataralar var. Fiyatı nedir bakalım, 59 lira. Güzel bir fiyat. Şimdi yağlık seti var. İkili arkadaşlar, standlı. Fiyatı 75 lira. Kanatlı kurutmalık var. 429 lira, vazgeçilmezimiz. Özellikle kış günlerinde. Lego masası var arkadaşlar, 404 lira. Bebekler için ilk adım arabamın fiyatı ise 674,90. Bu şekilde servis gereçleri seti var arkadaşlar. İki rengi var, kırmızı ve siyah olmak üzere. Renkleri çok şık. Fiyatı 279 lira, 6 parça. Şimdi Fairy'nin güzel yeni bir ürünü var. Güzel de bir indirim yapmış. 144 liradan 69 liraya geliyor mutfak spreyi. Ace'den de güzel bir indirim var arkadaşlar. Tek ürünle her yerde hijyen sağlayacağımız 5 litre 179 liradan 119 liraya düşüyor. Dubai çikolatasını evde yapmak isteyenler için kalıp var. Fiyatı ise 39 lira. Pudingde indirim var arkadaşlar. 12 liradan 9,75'e geliyor. Ketçap ve mayonezde de indirim var. Mayonezin fiyatı 99 liradan 69 liraya düşüyor arkadaşlar. Tat'ın yine ketçabında da indirim var. Fiyatı 69,5 liradan 49 liraya geliyor. Tatlı ve acı olmak üzere. Şimdi Oreo'da da indirim var arkadaşlar. Güzel atıştırmalıkta 27,5 liradan 19 liraya geliyor. Dankek'te de indirimimiz var. 39,5 liradan 32 liraya geliyor. First sakızın fiyatı ise 32 lira. Büyük boy valizin fiyatı 799 lira. İhtiyacı olanlar mutlaka bir uğramalı. Videomuzun sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.